Herkese merhaba, ben Feyza. Bugün sizlerle birlikte bir slime yapacağız. Bu arada öncelikle annemden gizli olacak. Çünkü ben bundan önce çok slime denedim. Bayağı slime denedim ama yani bugün değil, yani çok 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 önceden. Ya çok çok dediğimde bir yıl falan. <laughs> iki bin yirmi üçte denemiştim gerçekten en son. Hatta arkadaşımla denemiştim. Hatta bak yine bunu almıştık ve şampuan tamdı bu arada. Yemin ederim tamdı. Daha yeni almıştık ve buraya getirdik. Ama slime'lar olmadı. Ya benim de bu zamana kadar yaptığım hiçbir slime olmadı. Bu arada ben slime jelsiz ve boraksız yapacağım. Ya biz bakıyoruz yani videolarda çok güzel oluyor. Ama gerçekten olmuyor ve ben bile bile yapıyorum. Bu arada bir ee, tıraş köpüğümüz var. Babamdan çaldım. <laughs> Duş jelimiz var. Yani şampuan. Boyamız var. Katar mıyım bilmiyorum. Diğer boyalar var ama içinde var mı bilmiyorum. Ama ben bu rengi seviyorum aralarında en çok. O yüzden bunu aldım. Diğerlerinin sarı lacivert, bir de beyaz var. Sarı lacivert söyledim. Pardon. Beyaz. Lacivert, beyaz, sarı. Bu renkler var. Ay bu arada maç sıfır sıfır kaldı. Galatasaray Fener maçı. Neyse. Yapacak bir şeycikler yok. Bu arada bizim gerilmedi ya. Normal şeyden açtık. Adı neydi ya? Bi- bizim bir şey var. Biz ona para falan ödüyoruz. Bir yerden açtık. Orada açılmadı. Ya zaten abim gruba falan da yazdı. Yani çoğu kişinin açılmıyormuş. Niye bilmiyorum. Bu videoda da bir sakarlık gerçekleşti. Bak şöyle sayfaya girin. Gerçekten izlenmek için demiyorum. Bir bakın, hepsinde bir sakarlık var. Gözüme rimel kaçtı. Gözüme parfüm kaçtı. Sonra bir şey daha vardı. Heh, şey döküldü. Kavanoz videosunda. Bu tıraş köpüğü kük, küküsü. Valla benim Türkçem bozuldu bu sıralar ha. Abimle ben de dal. Çok ses çıkarıyorum şu anda. Buralarda da var. Elime de gelecek bunlar. Size koyduktan... Ya yapış. Yapış yapış oldu. Ay. Kız çok sert bu. Bir de bunu tıraş hali.
E olmuyor. Abim öksürmüş, korktum ya. E bu çok sıvı ama ya. Bu çok sıvı. Bunu katmak istemiyorum ben. Başka bir tane tıraş köpüğü almak istiyorum. Üç tane var. En aralarında en fazla olanı buydu da. Baksana ortalık battı ya. Ben bunu bir yıkayıp gelsem mi? Başka şeye batırmayayım. Annem anlayabilir. Evet, ben bunu bırakacağım. Ortalığı da size göstereceğim ilk önce. Bakın. Bakın. Ve bakın. Görebiliyor musunuz? Şimdi bunu yıkamaya gidelim mi? Annem mutfakta da olabilir ama ya. Ya bilmiyorum, kızar mı? Bence kızmaz. Çünkü elli bin kere denedim. Galiba annem orada. Bizim odada yatağı topluyor. Oradan geçmem lazım. Geçeceğim. Annemi de göstereceğim size bu arada. Uygar. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Pezevenk sana ne?
<laughs>
Kaymak.
<laughs> Annem, annem kafasını kaşıyordu. Bir dakika ben geleceğim ama yemin ederim anneme bir şey söylemeyeceğim. Yemin ederim ellerimi yıkayıp geleceğim. Bir de şuraları sileceğim ama yemin ederim şey anneme söylemeyeceğim. Yemin ettim bak. Evet arkadaşlar. Şimdi orayı sildim. Yeni tıraş köpüğü alalım bir tuvaletten. Sonra işte gizli iş annemden. Şunu değiştirelim. Abim galiba az önce tuvaletteydi. Tuvaletin sifonu çekiliyor şu anda. O ses o. Ama bunu durduramam, durduramam yani. Yapacak bir şey yok. Kirlenmiş. O yüzden bunu almayacağım. Bunu alalım o zaman. E bunda yok ya. Neredeyse yok. Ya valla aslında tıraş köpüğü koymak istiyorum. Ne oldu? Sen ne yapıyorsun?
Tam çıkıyorum, bir şey yapmıyorum. Ne yapacağımı bilemedim.
Hepsi fark etti. Ben niye hala sessiz <laughs> konuşuyorum? Fark etti yani, gidebiliriz. Slime yap yaptığımı bilmiyor ama gidebiliriz bence. Ya gidelim. Ne olacak? Kızmaz zaten. Bunu e, durduracağım. Bunu yıkayıp geliyorum. Yıkadım. Işığı kapat. Abim yine ders çalışmıyor. Şey, annem de ona kızıyor ders çalışsın diye. Ve haklı bence. Hiçbir zaman ders çalışmıyor ya. İyi mi bu çocuk? Kafası mı güzel? Annem sinir oldu. Ben de sinir oldum. Çok gıcık lan bu sıralar.
Zevkini yapıyor. Dizini izliyor. Yemeğini söylüyor.
Doğru.
Bütün zevkleri yapıyor.
Doğru. Siz duyuyor musunuz? Bütün zevkleri yapıyor, yiyor, içiyor falan diyor. Ama şey diyor bir de, diyor ki helal olsun ama yani yapsın yani.
Sen de bana gelme. O pezevenk yüzünden kavga ediyorum zaten sürekli. Pezevenk yüzünden. Ne kadar ben bencil. İnsan bir kendini düşünüyor sadece. Değil mi benim anam babam
Ben şunu bir deneyip geliyorum. İçinde var mı yok ya, yoksa rezil olmayalım.